Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese selamlar. Bugün G N T ekip ile güzel bir konvoy yapmaya çalışacağız. Ee, hoş geldiniz ekip.
Hoş bulduk.
Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar yüklerimizi alıp videomuza geçelim. Şimdi ilk baştan ben alacağım.
Tek tabanca yaşasam da ben bu alemde, şarjörüm hep dolu benim belimde. Tek bir atanla seni yakarım, inan ki topuna bam bam yaparım. Tek tabanca yaşasam da ben bu alemde, şarjörüm hep dolu benim belimde. Tek bir hatanla seni yakarım, inan ki topuna bam bam yaparım. Bam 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 yaparım, beni delirtme seni fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım, ateş olurum yüreğini yakarım. Bam bam.
Şimdi en öndekine bağlı şu an biz arkadakilerin hızı. Ee, siz
Siz basın, siz basın, ben geliyorum arkadan.
Şey de yapabilirdik ama neyse tamam. Soldan kaçardık da. Gerek yok.
İki metre mesafe bırakın aranızda.
Yavaş hocam yavaş.
Bundan banlasak.
Baver bas baver baver. seksen yap baver. Sen biraz git arayı açalım hocam.
Ben yetişeceğim, merak etmeyin, siz basın.
Arayı açma mantığı yapalım biraz.
Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön. Bir sözüm bir sözüm bir yanım Veysel gibi kör. Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece yine vay dolunay dolunay yanarım. Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece yine vay dolunay dolunay yanarım. Boşum doldurma, yokuşum durdurma. Faiz gibisin, gitmezsin zoruma. Gece yine vay dolunay dolunay yanarım.
Bak yolu çık yavaş yavaş.
Niye verin? Niye verin? Ne kadar? Çünkü çocuklar izleyecek.
Bana tekrar açmayacağım.
İzlemiyor ya beni. Beni.
Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimizdeki kadın. Hayat vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları solup gider benliğimizdeki kadın. Bak gülüm kuşu, yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var, yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretin zarar ömrüme kalan.
Tayfur abi beni geç.
Abi niye durdunuz oğlum? Neyse ben öne geçeceğim. Ölseydim.
Lan lan lan.
<laughs>
Bayram gir araya duralım ya.
Pardon.
Lan sal beni oğlum.
<laughs> Sü.
Bize çarpıyorsun değil mi lan?
Duralım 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 duralım. Dur dur arkadakiler bir gelsin.
Tamam tamam hadi gidelim.
Beyler bekliyoruz sizi.
Ben giremiyorum.
Lan yolu kapattın Kadir. İn şuradan.
Ben giremiyorum bir dakika.
Kadir ne yaptın Kadir?
Beni bir sen anlarsın ölsem, bir sen ağlarsın görsen şu halimi, bitmez bin kalırdı. Delirdim her şey anlamsız ne desem, İnanmazsın ne desen o gül kokan melektin en güzel yanımdın. Öpesim var gözlerinden, nefesim dar özleminden. İnan yalan değil, ben yolunu gözlerim hep. Göresim var özledim be, ölesim var gözlerinde. Bir anda dar gelir bütün dünya özleminden. Öpesim var gözlerinden, nefesim dar özleminden. İnan yalan Ben yolunu gözledim hep, göresim var özledim be, ölesim var gözlerinde. Bir anda dar gelir bütün dünya özleminden. Benim başka kimim var? Bir canım var o da.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir şey daha eksik. Bayramı da alacak.
Açıklama linkinden e, konvoya katılan kanalların e, kanalını bulabilirsiniz. Ve Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. E, söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. İyi günler, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.